Müsaade ederseniz biz de millet de bunu reddeder dedi. Şehit yakınına küfreden İYİ Partili Lütfü Türkkan Partisi'nin Grup Başkan Vekili görevinden istifa etti. Türkan istifa dilekçesine Genel Başkanımız Meral Akşener'in isteği üzerine istifa ediyorum yazdı. Türkan'ın istifasıyla boşalan Grup Başkan Vekili seçimi için İYİ Parti Meclis Grubu toplanacak, yeni Grup Başkan Vekili belirlenecek. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında bugün toplanacak. Toplantıda iç ve dış gündemdeki gelişmeler ele alınacak. G20 zirvesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderlerle görüşmesi, terörle mücadele ve yerli aşı çalışmaları konuşulacak başlıklar arasında olacak. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin Gençlik Kolları Kurultayı'na katıldı. Kılıçdaroğlu konuşmasında sözü Irak-Suriye tezkeresine getirdi. Neden hayır oyu verdiklerini bir kez daha anlattı.
Suriye tezkeresine hayır dedik. Elbette isabet yaptık. Elbette doğrusunu yaptık. Bakın söylüyorum, gittiğiniz her yerde lütfen söyleyin. Biz Kuvayi Milliyetiyiz.